Bir dakika, bir dakika. Eller havaya çünkü gelin geliyor.
Mercan'ın güzelliği sence de wow değil mi?
Bence de wow.
Lan bir durun. Tamam abi.
Mercan'ım.
Ali'm.
Ben dünyanın en şanslı adamıyım.
Ben de dünyanın en şanslı kadınıyım.
Ben bu kızı 9 yaşında tanıdım. O gün bugün seviyorum. Her gün daha çok seviyorum. Hani böyle sevdadan fazla hasretten çok. Şimdi kardeşime kavuştum. Sevdiğimle nişanlanıyorum. En kıymetlilerim yanımda. Allah'ıma çok şükür. Hamdolsun.
Amin.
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 Bir dakika, bir dakika. Nişanı ben takacağım.
Ben takacağım.
Hadi lan ben takacağım. Ben takacağım.
Ben takacağım.
Ben takacağım. Gebertirim abi, ben takacağım.
Ben takacağım.
Hayır ben takacağım. Hayır ben takacağım.
Hayır ben takacağım.
Ben takacağım.
Ben takacağım.
Ben takacağım. Ben takacağım.
Bir sakin. Nişanı ben takacağım.
Bu dünyanın en güzel nişan yüzüğü. Ben de o yüzden dünyanın en güzel diğer nişan yüzüğünü yaptım. Uzat elini Ali Ateş.
Vallahi ben alışverişte yalvardım. Yüzük alalım dedim ama ben bakır tel istiyorum dedi.
Bakır seviyor.
İşte böyle be. Köksüzlerin nişanı böyle olur. Zıpkın, çal koçum bir tane damat alayı.
Çekil kenara.
Yapıştır.
Kenara. Kenara açılın. Evet.
Ablam gelin oluyor, sırada bana geliyor. Gel bana güzel kız, kalbimi çalan hırsız. Haydi havaya, eller havaya. Seni gördüm göreli, divane oldum deli. Seni gördüm göreli, divane oldum deli. Gel bana güzel kız, kalbimi çalan hırsız. Haydi havaya, eller havaya. Seni gördüm göreli, divane oldum deli. Seni gördüm göreli, divane oldum deli. Gel bana güzel kız, kalbimi çalan hırsız. Haydi havaya, eller havaya. Abi damat Konuyor, sırada bana geliyor. Ablam gelin oluyor, sırada bana geliyor. Gel bana güzel kız, kalbimi çal.